Ben Serkan Uludağ, bugün 11 Haziran 2013 günlerden ise arkadaşlar Salı, haftanın ikinci işlem günündeyiz. 13.20 saatlerimiz ve günün ilk canlı yayını başlıyor. Günün ilk canlı yayınında yine güzel haberlerimiz var size. Nedir bu güzel haberler? Öncelikle ne yazık ki ülkeyle ilgili bir haber değil arkadaşlar. Sadece dün gece yapmış olduğumuz haberlerle ilgili güzel haberler vereceğim. Nedir bunlar? Gece saatlerinde belirtmiş olduğumuz analizler arkadaşlar yine tutarlı bir şekilde çalıştı. Özellikle euro dolar ve altınla ilgili olarak belirtmiş olduğumuz seviye. Gelelim bugüne diye başlamıştık. Çok net bir kırılma seviyemiz yok fakat iki tane nokta belirtmiştik sizlere. Bunların bir tanesi 32.68'di. Üzerinde kalınması durumunda 32.90 ve 33.25'e kadar hareketin devam edebileceğinden bahsetmiştik. Aşağıda ise 32.33'ler seviyesi arkadaşlar önemli bir destekti ve görmüş olduğunuz gibi 32.68'in üzerinde kaldıktan sonra
Birinci fırsatı tanıdı. Arkasına
Arkadaşlar yine şu seviyede ikinci fırsatı tekrar tanıdı bizlere.
Yön sabah saatlerinde yapmış olduğumuz analizde belirttiğimiz gibi saat 10.17 analizi arkadaşlar. 32-33'ün hala üzerinde olduğumuz için yönün yukarı olma potansiyeli daha kuvvetli demiştik. Yine sabahki analizde takip eden arkadaşlar bunu da net olarak herhalde dikkate almışlardır. Analizde aynen geçerliliğini koruyor demiştik. Yukarıda 32.68'e, aşağıda 32.33'e dikkat dedik ki zaten ondan sonra buranın üzerinde yeniden bir yukarı hareketle 23 piplik daha kar alındı. Arkadaşlar net bir trend yok. Hani şuradan artık alayım ya da satayım ve beklemeye geçeyim şeklinde bir yaklaşım içerisinde kesinlikle olamıyoruz. Bunu söyleyeyim. Sadece günlük küçük küçük karlar, küçük hedefler, destek ve dirençler arasındaki boşlukları değerlendirme çalışmaları var. Şimdi bakın Euro dolar paritesi için şöyle bir durum söz konusu. Şöyle biraz daha alalım. Böyle yapalım. Tamamdır. Evet, şu hale getirelim. Arkadaşlar bakın geçtiğimiz hafta Perşembe günüydü sanırım. Bu pazartesi, şurası Cuma, burası Perşembe. Evet, geçtiğimiz Perşembe günü arkadaşlar yapmış olduğu anlamsız bir hızlı hareket vardı. Bakın şu bölgeye kadar 31.97'ye kadar normaldi. Üzerinde 32.28 demiştik o gün size. 32.28'e kadar hadi bir derece yine anlaşılabilirdi şuradaki bölge. Fakat şu üzerindeki yukarı hareket anlamsız bir hareketti. Ve zaten sonrasında düşüşlerle karşılaştık. Yaklaşık olarak 127 pip civarlarında. Yine ikili bir tepe yapar ise, yani 33.03'ler eğer geçilemez ise arkadaşlar, özellikle burayı değdikten sonra bir düşüş başlarsa ikili bir tepe formasyonu oluşmaya başlayabilir. Bu da arkadaşlar bizi öncelikle hızlı bir şekilde 32-33 seviyesine, arkasından da 31.98'e kadar taşıyabilir.
O yüzden 32.90'ın geçilmesi durumunda yukarı hareket için 33.25'lere doğru bir hareket beklemek bence birazcık riskli. Yani o yüzden 32.90 seviyesinden eğer ki kar alındıysa artık şu bölgeyi 33'lerin üzerinde, 33.03'ün üzerinde kalınmasını beklemek sanki biraz daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Bunu başarırsa zaten şuraya da geçersek arkadaşlar yine yukarı doğru hareket var. Ama şimdi temel anlama baktığımız zaman da arkadaşlar bu hareketi çok ciddi şekilde destekleyecek bir veri var mı derseniz bu da aslında ne Avrupa tarafında ne de Amerika tarafında var. Yani kalıcı bir yükselişi şu anda bize işaret eden veri yok arkadaşlar. Bu neyi bize anlatmaya çalışıyor? Daha doğrusu benim neyi düşünmemi sağlıyor bu? Bu yukarı hareketlerinde yine aynı şekilde yukarı doğru devam etme potansiyelinde çok kuvvetli olmadığını bize anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Bence bu şekilde hala net olarak günlük bakalım şuranın üzerinde 33'lerin üzerine bir kapanış olursa ancak yukarı doğru hareket devam edebilir ama geri çekilme potansiyelimiz bence biraz daha geniş perspektifle baktığımızda daha sağlıklı olacak gibi duruyor. Daha doğru bir düşünce olacakmış gibi duruyor. O yüzden ben hani buradan 1.35'ler ya da 1.37'ler civarlarına doğru bir harekettense derseniz ki bana 1.35 mi 1.28 mi daha mantıklı, 1.28'in daha mantıklı olduğunu söylerim. Nasıl ki altında 1410 civarlarındayken sizlere ne paylaşıyorduk? 1500 mü 1300 mü diye soracak olursanız 1300 daha sağlıklı diyorduk. Aynen arkadaşlar burada da euro dolar paritesi içinde 1.33 mü 1.35 mi 1.28 mi derseniz sanki 1.28'ler daha sağlıklı gibi duruyor şu anda. Bunu da söylemiş olayım ama dediğim gibi burada genellikle kısa vadeli analiz yapıyoruz. Gün içi çalışıyoruz. Bu sadece aklımızın bir köşesinde olsun diye söylemek istediğim bir şey. Çünkü orta vadeli analizler ya da uzun vadeli analizler bazı koşulların değişmesiyle, bazı temel verilerin değişmesiyle bir anda kendini çöp haline getirebiliyor ve ortam hemen değişebiliyor. Mesela bunun en güzel örneğini de arkadaşlar bugün yine dolar TL'de gördük. Bir anda Merkez Bankası'nın müdahalesiyle 200 pip aşağı doğru bir hareketle karşılaştık ki müdahale etme ile ilgili vermiş olduğu sinyaller, daha doğrusu sinyal değil net açıklamalarda dolar TL'de aşağı doğru sert hareketlere sebep oldu. Yaklaşık 10-15 dakika içerisinde 200 piplik geri çekilmeler de az buz değil. Peki şimdi Euro dolarda bundan sonra ne yapacağız? Yine gün içi çalışanlar için dönüyoruz.
32 20 pardon 1.32-33 civarlarına dikkat edeceğiz. Bu seviye kırılmadığı takdirde yukarı potansiyelimiz biraz daha fazla ama çok çok fazla da değil. Burası kırılırsa da arkadaşlar geri çekilme başlaması için çok güzel bir hareket potansiyeliyle karşılaşacağız ve sonrasında 31.76 ve 31.41'lere kadar geri çekilme devam edebilir. Engin Bey C dalgası başlamak üzere demiş. 27.50 hedefi demiş. Ruhaniyet İstanbul'dan demiş ki obo ne oldu demiş. Obo, evet arkadaşlar, haftalık grafiklerdeki omuz baş omuz formasyonuna bakıyoruz. Arkadaşlar buradaki omuz baş omuz formasyonu bakın şu şekilde bir omuz vardı. Burada bir yukarı doğru bir baş oluşmuştu. Ve sonra şu bölgelerde bir omuz vardı. Arkadaşlar eğer bu haftalık kapanışları da tekrar 33'lerin üzerine yapamazsak bir geri çekilmeyle daha karşılaşma potansiyelimiz var. Ama güvenilirliği birazcık azaldı. Onu söyleyeyim çünkü şu omuzdan sonra bakın ilk hedefimiz buradaki bölgeydi. 28.48 civarları kırılması durumunda aşağı hareket biraz daha hızlanacak demiştik ama buradan gelen tepki arkadaşlar yaklaşık bakın 1, 2, 3 haftadır yapılan bu yukarı, daha doğrusu içi boş, yani yeşil olarak da tabir edebilirsiniz. Buradaki yeşil barlarla tekabül ediyor. Yukarı hareketler, yani yukarı kapanışlar hafif hafif bu obanın da bozulma sinyali vermeye başladı ve güvenilirliği artık iyice azalmış durumda. Şu anda da dediğim gibi zaten bakın şurada haftalık grafikler bu. Birazcık küçülteceğim sizler için görün diye. Bakın şuradan başlayan bir trend çizgimiz vardı. Bu trend çizgimizin tepesine değip bakın 34.40 civarlarına denk geliyor bu hafta için. Burada 34.30 bu civarlar. Buradan yeni bir geri çekilme yaşayabilir mi? Evet, yaşayabilir arkadaşlar. Öncelikle şurada görmüş olduğunuz artık, yani daha doğrusu bundan sonraki bar için söylüyorum. 29.50 civarlarına doğru bir hedef gelebilir. 29.50'de kırarsak yeniden arkadaşlar 27.90'lar sonrasında 26.75 civarlarına kadar geri çekilme devam edebilir. Euro dolar paritesi için yine biraz daha geniş perspektif ile baktığımızda bakın haftalık grafiklerdir bu. İyice daraltılmış bir grafiktir. Ve şuradaki trend çizgisi de az önce de bahsettim ya, 35'ler mi yoksa 27'ler mi diye, 28'ler mi diye. O yüzden bunu söylüyorum. Bakın 34.50 34.40 civarlarında buradaki trend çizgisi geçiyor. Buranın üzerine haftalık bir kapanış da zaten muhtemelen bizi iyice yukarı doğru taşıyacaktır. En azından şöyle 37'ler sonrasında 42'lere doğru taşıyacaktır. Ama şu anda ben hala bu koşulları gerçekleştirecek bir temel veri görmüyorum. Onu da söylemiş olayım. Yani çok fazla içim el vermiyor. Biraz da yani sadece sezgisel bir şey değil. Temel anlamda da çok fazla veri olmadığı için, daha doğrusu veriler desteklemediği için ekonomik veriler, ihtimali biraz daha zayıf görüyorum. Tekrar geri çekilmeyle karşılaşma potansiyelimiz var. Peki arkadaşlar, bunu bitirdik Euro dolar paritesini. Yine de kısa vadeli düşünenler 32-33'e dikkat etsinler. Buranın altına inilmediği takdirde geri çekilme beklentisi içerisine girmenin çok riskli olacağını söyleyeyim. Eğer geri çekilme beklentiniz varsa ve çok çok kısa vadeli çalışıyorsanız da sizlere tavsiyem kesinlikle 33.10'ların üzerinde daha da fazla beklemeyin. Çünkü 33, 30, 33.25, 30 civarlarına kadar bir tepki daha hemen hızlı bir şekilde gelebilir. Bunu da söylemiş olalım. Peki arkadaşlar, altın için ne demiştik? Altın için de sabah saatlerindeki analizlere belirtmiştik. Şablonlarda da paylaşmıştık arkadaşlar. 1378.80 ilk hedefimizdi. Şuradaki 1391.77 kırılmadığı takdirde. Sanırım burayı vermiştik diye hatırlıyorum ama doğru mu hatırlıyorum? Bir gece analizine bakalım tekrar. 1391.77'nin üzerine kalmayı başarırsak ancak yukarı doğru harekette karşılaşabiliriz. Bu direncin üzerine kalamazsak ki bakın zaten kalmamıştık ve kalmayı da başaramadım. 1378.80, 1375.70 gibi hedeflerimiz vardı arkadaşlar. Ve sonrasında 1370.80, evet burası son hedefti ve görmüş olduğunuz gibi sabahki şablonlarda paylaştık. Buradaki direncimizi birazcık aşağı indirdik. 1391.77'den 1388.71'e indirdik. Ve geri çekilme arkadaşlar devam ettim. Şu seviyenin altında bile arkadaşlar hareket etmiş olsanız 110 piplik bir hareket var. Açılış fiyatına göre analizi yaptığımız sıralarda görmüş olduğumuz fiyata göre 190 piplik bir geri çekilme var. 19 dolar. Önemli olan bundan sonrası diyorsanız onu da hemen paylaşayım. Bundan sonrası için arkadaşlar altında şöyle biraz daha yapalım ki şöyle bakınca biraz daha net olarak büyük görülebiliyor aslında. Şu indikatörleri de atalım. Heh, şöyle daha iyi oldu. Evet, 1370-79 seviyesinin altında kalındığı sürece arkadaşlar hedefimiz 1363.60 civarları olacaktır. Bunu da belirtmiş olayım. Yeni hedef olarak kullanabileceğiniz seviye burası. Buranın da altına inersek zaten geri çekilme 1348-50 civarlarına kadar devam edebilir. Ama bugün devam eder mi onu bilmiyorum çünkü zaten gün içerisinde güzel bir geri çekilmeyle karşılaştık. Devamı gelir gelmez onun için tam net bir şey söyleyemeyeceğiz. Bunu da paylaşmış olalım, tamam mı?
Şimdi gelelim arkadaşlar sterlin dolara. Sterlin dolar için de söyleyebileceğimiz şey şu. Alalım ekranımıza tekrar şu şekilde. Evet, sterlin dolarda da görmüş olduğunuz gibi yukarı doğru bir hareket vardı. Sonrasında yine geri çekilmelerle karşılaştık. Sabah saatlerinde de zaten analizde belirtmiştik. Saat kaç analiziymiş bu? 10.17 analizi arkadaşlar. 1.5514, 1.5492 aralığı. Bakın şuradaki bölge kırılmadığı takdirde geri çekilme beklentisi içerisinde, pardon, yukarı hareket beklentisindeyiz. Bunu da paylaşalım. Ki zaten dün hatırlıyorsanız şu bölgenin üzerlerinde bir kapanış yapması bizi o yöne doğru tetikleyecekti. Dün akşamki canlı yayında bunu paylaşmıştık. Saat arkadaşlar 18.19 barı zaten görmüş olduğunuz gibi 55.52'den kapandı ve arkasından yaklaşık olarak 50 piplik bir yukarı harekette karşılaştık ki ilk hamleye bakarsanız ilk hamlede arkadaşlar 32 piplik bir hamle yaptı yukarı yönde. Şu anda da hızlı bir, daha doğrusu hızlı değil ama yine de bir geri dönüşte karşı karşıyayız görmüş olduğunuz gibi. Bunun sebebi de zaten biliyorsunuz sabah saatlerinde gelen veriler de sterlin doları hareket ettirdi. İngiltere'den 11.30'da gelen veriler vardı. Sanayi üretimi rakamları ve imalat üretimi rakamları vardı arkadaşlar. Beklentinin yani beklentiye göre baktığımız zaman, hatta şöyle ekranımıza alalım, beraber inceleyelim. 0 beklenirken burada olumlu bir açıklama vardı. Burada eksi 0.7 beklenirken eksi 0.6 olumlu bir rakam. Eksi 0.3 beklenirken eksi 0.2 olumlu bir rakam. Burada da bakın olumsuz bir veriyle karşılaştık. Şu anda da saat 17'de gelecek olan veriler var. Bir de onları takip edeceğiz. Ne olacak diye. Açıkçası bizim analizimizde bir değişiklik yok. 55, 14, 54, 92 arasındaki bölge önemli. Bu seviyelerin üzerinde yukarı hareketlerle karşılaşma potansiyelimiz hala daha kuvvetli olacaktır. Nereye kadar? 55.83 ve 56.05 hedeflerimiz üzerinde kalırsak 56.40'a kadar da hareket devam edebilir sterlin dolarda. Yani sabah yapmış olduğumuz analiz aynen geçerli. Ancak şuradaki bölge kırılırsa arkadaşlar, bakın şöyle yapalım. Birazcık şöyle inceltelim. Günlük kırılma aralığımız olduğu için şu bölgeye taşıyabiliriz bunu da. Evet arkadaşlar, şu bölge kırılmadığı takdirde de yukarı hareket beklentimiz devam edecektir gibi duruyor. Peki sterlin doları da bu şekilde özetledik. Bu arada arkadaşlar euro dolar şablonunda bakın şu okların yerini değiştirmeyi unutmuşum. O yüzden güncellemek isteyen arkadaşlar için yine bunu 32-33'lere çekeceğiz. Aslında yeri çok fazla değişmedi. Dünküyle aynı ama yine de bugünkü zaman dilimi içerisinde kalması belki hani göz aşinalığı açısından iyi olacaktır diye düşünüyorsanız bunu da uygulayabilirsiniz. Tamamdır. Euro dolar yukarı, sterlin dolar yukarı, altın ise aşağı hareket beklentimiz var. Tekrar söylüyorum, altın için 1363.77 yine hedef konumunda. Bu arada bakın biraz daha dolar, Kanada doları için bir beklentimiz vardı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şuradan yaşanan sert çıkıştan sonraki şuradan bir çıkış denemesi yapabiliriz demiştik. Orta vadeli şu bölgeye kadar, bu bölge kırıldıktan sonra mavi bölgeye kadar bir çıkış dedik. Mavi bölge kırılmadığı takdirde aşağı doğru bakın şu bölgeye kadar bir düşüş dedik arkadaşlar. Rakamsal olarak ifade edelim. Şuradan yaklaşık olarak 233 piplik bir hedefimiz vardı. Burada ulaştık. Tekrar geldik buraya. Mavi bölgeye kadar bir hareket beklentimiz vardı. 170 pip. Mavi bölge kırılmadığı takdirde aşağı doğru bakın arkadaşlar şuraya kadar 200 yok 190 piplik bir aşağı hareket beklentimiz vardı. Buna da ulaştık. Şu geri çekilme tahmin edilebilir bir geri çekilme değildi ama şu hareketi yaptıktan sonra dedik ki arkadaşlar şu Fibo seviyelerinden bir dönüş görmüş olduğumuz için burada dedik ki buradan yukarı doğru hareketin tekrar mavi çizginin üzerine çıkma potansiyeli bile var. Yaklaşık 360 piplik bir hedef belirttik. Orta vadeli bir analizdir. Dolar Kanada doları için bunu da tekrarlamış olalım. Şuradaki yeşil olan 1.0170 kırılmadığı takdirde arkadaşlar basamak basamak önce 1.0263, sonrasında 1.0327, sonrasında mavi aralığa geleceğiz tekrar 1.0417 ile 1.0437 arasındaki bölge. Burayı da geçerse son olarak 1.0520'ye kadar hareket devam edebilir. Anlaştık. Bunları da aklımızda olsun dolar Kanada doları için. Şimdi arkadaşlar soru cevap bölümüne geçeceğiz. Özellikle Japon yenleriyle ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Çünkü sert hareketler var. Ama tabii ki bu bölümü canlı yayını bizimle birlikte olan arkadaşlarla devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu banttan ya da daha doğrusu bant nedir değil mi? YouTube üzerinden seyreden arkadaşlar için söylüyorum. Eğer katılamadıysanız da öğleden sonraki canlı yayına bekliyoruz.